Sigorta Bilgi Merkezi 2003 yılında kurulmuş, sigorta sektörünün bütün dijital altyapısını tek bir merkezde toplamak için kurulmuş bir kurum. Ve bu kurumun daha ileriye taşınması için de çok uzun süredir bu kuruma sürekli yatırımlar yapılmakta ve sürekli projeler geliştirilerek sigorta sektörünün daha dijital, daha fazla güvenilir hale getirilmesine çalışılmaktadır. Sigorta Bilgi ve Gözetim Merkezi'nin temel amacı sigorta sektörüyle kamu kurum ve kuruluşları arasındaki dijital entegrasyonu sağlamak ve data güvenilirliğini tesis etmektir. Özellikle son yıllarda dijital dönüşüm ve teknolojik altyapıya yönelik 100'ün üzerinde proje gerçekleştirerek sigorta sektörüne katma değerli hizmet üretmeye devam ettik. İşte bu dijital dönüşümün parçası olmak isteyen arkadaşlarımızı bulabilmek için SBM DAHİ Genç Yetenek Programı'nı başlattık. Bu proje ile sektörümüzün ihtiyaç duyduğu yönetici adaylarını yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Özellikle yazılım, ürün geliştirme, veri analitiği, bilgi güvenliği ve iş zekası konularında kariyer sahibi olmak isteyen öğrencilerimizin sigorta sektörü için birbirinden değerli projeleri yerinde deneyimleme fırsatı yakalayacakları SBM DAHİ Genç Yetenek Programı'na ülkemizin birçok üniversitesinden çok sayıda başvuru aldık. Başvuran öğrencilerimiz İngilizce ve genel yetenek sınavlarını geçerek mülakat sürecine dahil oldular. Pandemi dolayısıyla online platformlar aracılığıyla gerçekleştirilen mülakatlarda ben ve diğer yönetici arkadaşlarımız adaylarımızı değerlendirdik. Bu deneyim sadece onlar için değil, bizim için de yeni nesili daha yakından tanımak için iyi bir fırsat oldu. Mülakatlar sonucunda programa hak kazanan MT adaylarımız ve stajyer öğrencilerimiz program süresi boyunca sektör profesyonelleriyle bir araya gelerek birçok önemli projede yer alacaklardır. Böylelikle eğitimlerini ve bireysel potansiyellerini maksimum seviyede kullanabilecekleri ve çalışmaktan keyif aldıkları alanları keşfederek ilk mesleki deneyimlerini elde edeceklerdir. Bunun yanı sıra kurumumuz açısından oldukça önemli bir yer tutan çalışan gelişim eğitimlerine katılarak bireysel yetkinliklerini geliştirme yönünde kazanımlar elde edeceklerdir. Eğitim ve oryantasyon süresi boyunca veri bilimi, siber güvenlik, yazılım, proje yönetimi, yapay zeka ve diğer teknik konularda birçok eğitim SBM'de adaylarımızı bekliyor olacak. Üniversite 3. sınıfların katılabildiği DAHİ stajyer programında ise öğrencilerimize zorunlu stajlarını tamamlama ve part-time çalışma imkanı verilerek dönem sonunda yapılacak olan değerlendirmede başarılı olan öğrencilerimize bir sonraki MT programına katılma hakkı verilecektir. SBM olarak sigortacılık sektörünün bugünü ve geleceği için artı değerler oluşturmak misyonuna çıktığımız bu yolculukta gençlerimize fırsatlar sunmak ve sektörümüze yeni yetenekler kazandırmaya vesile olmaktan büyük heyecan duyuyoruz.
Merhaba, ben Erol Kahraman. Galatasaray Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Şu anda Sigorta Bilgi ve Gözetim Merkezi'nde MT pozisyonunda görev yapmaktayım. MT sürecimiz 9 aylık bir programı kapsıyor. Bu süreç içerisinde hem teknik olarak hem de kişisel gelişimimiz adına eğitimler alacağız. 9 aylık süreç içerisinde Sigorta Bilgi ve Gözetim Merkezi içinde farklı departmanlarda rotasyonlar halinde hem iş süreçlerini anlamamızı, öğrenmemizi ve öğrendiklerimizi tecrübe etme imkanı sağlanacak bize. SBM içerisinde şu ana kadar deneyimlediğim en güzel şey kurum içerisindeki iletişim ve insanların birbirlerine yaklaşım şekli. Çünkü burada insanlar birbirlerine çok değer veriyorlar. Biriyle sohbet ettiğinizde, muhabbet ettiğinizde veya iş yaptığınızda kendinizi değerli hissediyorsunuz. Burada geçirdiğiniz zamanı anlamlı ve güzel kılıyor. Bu da işlere yaklaşımınızı motive ediyor. Bu yüzden SBM'li olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Ömer Faruk Doğru. İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Sigorta Bilgi ve Gözetim Merkezi'nin MT ilanını bir tane kariyer sitesinde gördüm. Ve daha sonrasında burayı araştırmaya başladım. Araştırınca öğrendim ki burası aslında sigorta şirketinin veri merkezi rolünü üstlenen bir teknoloji şirketi. Veri bilimine ilgim olduğu için benim de buraya başvurmak istedim. Ve sonrasında ilk mülakata girdiğim zaman şok oldum çünkü bütün direktörlerimiz, C-level yöneticiler ve genel müdürümüz mülakattaydı. Sonrasında öğrendim ki bu buranın ilk MT programı ve bize inanılmaz değer veriyorlar. 9 aylık sürecin sonunda bizim isteğimize ve o departmanlardaki performansımıza bağlı olarak mentorumuzun da departmanlardaki müdürümüzün de görüşleri alınarak bir departmana yerleştirileceğiz. Ve bu gerçekten bizim için, bir yeni mezun için inanılmaz bir fırsat. Çünkü aslına bakarsanız 9 ay boyunca bu şirket benim eğitimime yatırım yapıyor ve bana yaptığı işlerin tamamını müdürlük müdürlük gezerek öğrenme fırsatı sunuyor. Belki de buradaki hiçbir çalışanın sahip olmadığı bir şey bu. Bu yüzden de ekstra çok heyecanlıyım ve bunun için de SBM'ye müteşekkirim.
Merhaba, ben Buse Şenvardar. İstanbul Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. SBM'de şu an MT olarak görev almaktayım. MT programına bir internet sitesi üzerinden programı gördükten sonra başvurdum. En başta SBM'yi araştırma kararı almıştım. SBM'nin veriyle iş yaptığını ve veri üzerine çalıştığını öğrenince çok heyecanlandım ve programa dahil olma kararı aldım. Bunun üzerine genel yetenek İngilizce sınavlarını geçtikten sonra direktörlerin ve genel müdürümüz Murat Bey'in katılımıyla bir mülakatı gerçekleştirdik. Mülakattan başarılı olduğumu öğrenince çok mutlu oldum. SBM'de yer almak istediğime şöyle karar verdim. SBM bütün verilerin toplandığı, bu verilerle anlamlı işler yapıldığı, projelere döküldüğü bir yer. Bunlar hem sektör yararına hem de vatandaşın yararına yapıldığı için bunların içinde bulunmak benim için bir mutluluk kaynağıydı.
MT programına kabul edildikten sonra 9 aylık bir süreç tasarlanmıştı bizim için. Burada hem kişisel eğitimler hem de teknik eğitimlerle aslında bizi bekleyen bir süreç vardı. Bu sürecin yanı sıra rotasyon eğitimleri vardır. Rotasyonlarla birlikte şirketin bütün müdürlüklerini tanıma, içinde yer alma fırsatına sahip olacaktık. Bu da beni en çok heyecanlandıran kısımdı. Çünkü kendimi keşfetmemi sağlayacaktı. Bu müdürlüklerin içerisinde şu ana kadar en çok veri bilimine odaklandığım için en çok onu merak ediyorum. Ama 9 ay sonunda hem kendi yetkinliklerime hem de kendime katabileceğim değerlerle hangi departmana yer almak istediğime karar vereceğim.
Merhaba, ben Şahin Kapan. Boğaziçi Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunuyum. Sigorta Bilgi ve Gözetim Merkezi DAHİ MT programına bu sene kabul edildim. SBM yaptığı yazılımlarla ve büyük veri ambarıyla sektörün gelişmesine katkı sağlıyor. Teknolojiyle bu kadar iç içe bir şirkette çalışmak benim için heyecan vericiydi. Üniversiteden yeni mezun oldum fakat öğrenme süreci benim için bitmedi. SBM'yi büyük bir teknolojik okul olarak görüyorum. Buraya her geldiğimde çok farklı şeyler öğreniyorum. Bu yüzden SBM'de çok mutluyum.
Merhaba, ben Fırat Akpınar, İstanbul Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği mezunuyum. Şu anda da İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmaktayım. Sigorta Bilgi ve Gözetim Merkezi'nde DAHİ Genç Yetenek Programı kapsamında MT olarak çalışmaktayım. SBM'yi de DAHİ programı vasıtasıyla tanıma fırsatı edindim. Bu programı incelediğimde programın amacının sektöre değer katmak ve gençleri yetiştirmek olduğunu gördüm. Ve bundan açıkçası oldukça etkilendim. Daha sonra SBM'yi araştırdım. SBM'yi araştırdığımda sürekli kendini geliştiren, yeni projeler yapan, sektöre daima desteğini sunan bir teknoloji şirketi olduğunu gördüm. Çalışma ortamımız ve bizlere gösterilen ilgi alaka gerçekten harika. Bu programa verilen değeri görmek oldukça motive ediciydi. DAHİ programı boyunca aldığımız hem teknik hem de kişisel eğitimlerden oldukça memnunum. Bu eğitimlerin bize oldukça önemli değerler kattığını düşünüyorum. Tüm departmanları tanıma fırsatı sunulurken aynı zamanda eğitimlerle işte sektörü tanıma fırsatı da sunulduğunu düşünüyorum. Sektörden gelen liderler bizi sektöre oldukça adapte etti ve SBM bizi hem kişisel hem de teknik açıdan doldurdu diyebilirim. Kısa sürede kendime oldukça çok şey kazandırdığıma inanıyorum ve bu programın devamını heyecanla bekliyorum.